Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli, kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, ekonomik sıkıntı içerisinde olanlar, maddi sıkıntı içerisinde olanlar bizleri inşallah can kulağıyla dinlesinler. Konu başlığımız zengin olmak için Allah'ın hangi isimleri okunmalı? Evet dostlar, Allah'ın tüm isimleri elbette güzeldir. Her isim ayrı bir derdimize dermandır. İnsanoğlu hangi sıkıntısı varsa Allah'ın o sıkıntısını giderecek ismine başvurarak devamlı zikrederse Allah mutlaka o sıkıntısından kurtarır. Zenginlik, yoksulluk gibi bir imtihan konusudur dostlar. Aslında bu dünya bir ceza ve ödül yurdu değildir. Zenginlik ve yoksulluk da bir hikmete göre takdir edilmiştir. Bu bakımdan zengin olan kimselerin varlıkları ile Allah Celle Celaluhu tarafından ödüllendirilmediğini, ebedi ahiret yurdu için imtihan edildiklerini düşünmeleri gerekir. Tabi aynı şeyi yoksulluk için de düşünmeli. Kişinin yoksullukla Allah Celle Celaluhu tarafından cezalandırıldığını varsaymaktan ziyade imtihan edildiğini düşünmek daha doğrudur dostlar. Evet, insan kendisi için zenginliği mi yoksa yoksulluğu mu daha hayırlı olduğunu bilemez. Allah Celle Celaluhu kulları için en hayırlı olanı ezelde tespit etmiş, bu konudaki kısmetimizi kaderimizde belirlemiştir. Evet, öncelikli olarak esmalarımıza başlamadan önce niyetimizi yapacağız arkadaşlar. Abdestli olacağız elbette. Ya Rabbi, öncelikle senin rızan için okuyorum. Bana hayırlı zenginlik nasip eyle, maddi sıkıntılarımdan kurtar, kimseye muhtaç eyleme, amin. Dedikten sonra arkadaşlar her gün 100 defa aynı anda okunacak esmalar arkadaşlar. Ya Muni, Ya Gani, Ya Fettah, Ya Rezzak, Ya Melik, Ya Vehhab, Ya Latif, Ya Mecid. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.